Merhaba arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çorum'dayız. Gördüğünüz gibi burası Ambarcı diye geçiyor. Şöyle göstereyim size. Burada sudak, turna ve yayın çıktığını söylüyorlar. Daha önce bir geldim buraya ben ama akşam geç saatte gelmiştik. Daha doğrusu hiç aşağı doğru bile inemedim. Yani yarım saat falan durduk durmadık. Şu aşağı kadar bile geçemedik. Bir siren çaldı. Suyun kapaklarının açılacağı söylendi. Hemen toplandık, evimize gittik. Hiç at çek yapamadık. Ama bugün fırsatımız oldu. Öğleden önce Ülkün HES 1'deydik. Şimdi öğleden sonra da Ambarcı'dayız gördüğünüz gibi. Kıyıdan at çek yapacağız. Bakalım şansımıza ne gelecek. İlk defa geliyorum. Yürüme yeri biraz sıkıntılı herhalde. Orada biraz duraksadılar arkadaşlar. Kıyı avı zor arkadaşlar. Her zaman söylerim. Kıyı avı sıkıntılı, yorucu. Kondisyon gerektiriyor. Hopluyorsun, zıplıyorsun. Bir takım şeyler yapman gerekiyor. O geldiğimiz Ülkün HES 1 hidroelektrik santralinin 20 kilometre falan uzaklıkta bir mesafede. Ha, oralar ne hale getirmişler bak. Aşağı düşsen düşersin. Nasıl atlamışlar buradan? Bura çökmüş. Ana. Allah muhafaza. Kamerayı elimden bırakayım da şöyle göğsümü alayım. Of. Hiç sevmediğim işler. Hadi bismillah. Aman yarabbim. Hadi bismillah. Taş koymuşlar. Terlik koymuşlar. Bir takım şeyler koymuşlar. Heh. Hop Allah. Hop hop Allah. Heh. Çok şükür geçtik. Of. Anlam veremedim. Suyun üstünde, suyun içinde iki tane adam var. Şortla suya girmişler. Yüzüyorlar mı? Elle balık mı yakalıyorlar? Kalabalık. İki. Bir tane botlu var. İki kişi takılıyor. 2, 4, 5, 8, 10, 12, 14, 14. 3'te biz varız. 17. Şu an 17 kişiyiz. Görebildiğim kadarıyla. Bir tane botlu var. Nasıl geçmişler ne bileyim. Şuradan geçmişlerdir. Oraya niye gittiniz siz? Belki şuradan geçtiler. Şuradan atlayamaz mısın? Oğlum buradan atlamakta ne var?
Şimdi kamış var da ondan orayı korkuyorum.
Ben tutayım konuştum.
Ya vallahi bizi vuracak şimdi la.
Kim vuracak?
Otomatik şey koymuşlar.
Hacı o kuşlar için ya. Kuşlar kaçsın diye ya. Ya Allah bismillah.
Adam zor atlar.
Avara daha kolay gibi la. Bırak abi. Gel. Dur dur dur. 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 Önce bir sakin sakin olalım. Bir sakin olalım.
Böyle bile almadı. Eline götürüyorsun ama. Alır batırır.
Şuraya basacağım. Şunu ver bana. Onu da ver bana. Salla. Heh. Dur. Önce şöyle elimizi falan bir boşaltalım. Heh. Şuraya bas. Heh. Oraya bastıktan sonra geçersin. Gel. Gel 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 gel. Heh. İstiyorsan şu suyunu şuraya bir yere koy. Susadığı zaman alır oradan. Gel abi. Heh. At. Atlayabilir mi?
Canım ya.
Heh. Gel abi. Aman gel. Heh.
Ya yok kamışları kıracağız falan diye korktum.
Tut. Aynen aynen. Aynen abi tut. Evet şimdi.
Ama
Ya bir şey yok işte. Ava başlayacağız. Hadi bismillah. Of.
bu adam oraya bir tahta mahta koydu.
Her tarafa poşet bağlamışlar ha. Kuşlar falan demek ki gelmesin diye.
İşte.
Amaçları neyse baksana.
Bakalım ben ne kadar durmuşlar bak.
He.
Bunu ne yapıyor?
İşte sudak çıkıyor falan diye oraya sıkışıyorlar ya. Orada sudak iyi çıkıyor falan gibisine. Şuna. Hey hadi bakalım. Ana.
İnşallah kamışın ucuna basmadı.
Bismillah diyelim. Hava başlayalım. Selamünaleyküm. Rast gelsin.
Gel de dolaştıracak lan biraz.
Ne ettiniz? Su almadın yanına. Dur bakacağım.
Bak.
Ana. Bismillah.
Al yem al.
Şu olta oynuyor ama su mu götürüyor yoksa? Şu oltanın ucu oynayıp duruyordu. Ne çektiler? Almış mı?
Aldı aldı.
Ne aldı? Sudak mı? Ne aldılar? Sudak sudak. Yok kelebek la.
Kelebek.
Kelebek. İleri doğru sallıyorum.
Allah Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok küçük la.
Alıyorlar abi işte küçük.
Abinin oltalarına takma şöyle. Akıntı sağa doğru şey yapıyor. Ota doğru atıyor.
Tam karşıya atmak lazım da onlar da o.
Böyle atıyor lan.
He, olta getirmişler.
Hadi diye gitti lan.
Şurada var.
Karşımıza mı atacağız?
Şöyle şu tarafa doğru at.
Ya turna lan. Turna. Küçük.
Hadi git. Hadi git. Git lan. <laughs> Turna turna.
Turna.
Fatih abi gördün mü? Sen gördüysen tamam.
Kırıyor kırıyor.
Benim meşhur kaşık ya, el yapımı. Gel. Git hadi git hadi git hadi git.
Aşağı doğru atsak aslında var ya, sağ tarafa doğru böyle akıtılıyor ya.
Hadi git. Heh. El yapımı kaşık iş yaptı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ben ondan dün kaç tane aldım biliyor musun?
Alır alır. Ustası kim?
5 tane şey aldım.
<laughs>
Turna aldım ondan dün. Burada.
Hava devam.
Aha bunu da alamadım lan.
Kurbağa mı yakaladın yoksa?
Turna.
Hakkı Bulut.
Hadi hadi hadi. Manzaraya bak be.
<laughs> Geliyor mu lan?
Ayna gibi mübarek. Hani lan nerede lan?
RTÜK kanalı kapatacak. Çırılçıplak geziyoruz.
O ne lan?
Turna. Turna mı sudak mı?
Oo güzel la büyü. Yayın yayın.
Oo.
Mükemmel. Anam anam.
Vallahi harika, harikasın harika.
Harikasın.
Hüseyin! Koş lan koş.
Yayın arıyoruz yayına.
Gel lan gel.
Bunu salmam işte bak. Aha la aha.
Fatih abi.
Bunu da salmazsınız artık. Salmam.
Ya ne?
Ha var yayın var ya.
Maşallah.
Diyorum ben size. İnanmıyorsunuz bana ya.
Hey. Vibrasyonla. İyi harikasın. Çok şanslısın. Gel gel gel. Hah. Kaç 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 kaç. Hah. Adamsın. İkinci turna.
Turna mı? Yok sazan gibi ama. Turna turna.
Ana.
Sırtına geçmiş. <laughs> Çok iyi.
Vallahi çok iyi çekiyordu ya.
Var abi sırtından girmiş.
Dur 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 dur. Dur canını yerim senin dur. Dur.
70.
Ne yetmiş la kafa bulmayın benimle. Yazık günah ya. Anam anam canımdan can gidiyor. Hadi bismillah. Kaç. Kaç kaç kaç. Git abilerin gelsin git. Git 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 git. Büyük bir şey sandık biz de ya. Ya abi hep turna geliyor buna, niye sudak falan gelmiyor? Hani burada sudak vardı.
Ama bana var dendi.
Evet gençler. Fatih abiyi de meşhur edeceğim. Arap kralı. Şapkaya baksana. <laughs> Ama devam.
Yok oğlum.
Biraz yayın artı 16 oldu ama yapacak bir şey yok. Şunlara bak.
Artı 16 simgesini koyuver ya.
<laughs> Ne aldın? Aslan aslan. Getir bakalım. Yavru sudak mı aldın? Helal olsun. <laughs> Sal da görsün arkadaşlar. Sal sal. Ya ne adamsın ya. Yam yam ya. Yolla. Şapkaya mapkaya bak. Hadi bismillah. Ben oraya su içiyorum normalde la.
Bak geliyor lan.
Gelsin, ne yapacak şu ya. Şimdi aman aman zıplayışa.
Engerek lan abi bu.
Ne yapacak ki o bize? Yani şunun kaçışa bak, şunun kaçışı. Anam anam anam. Gölgeye saklanmış. Suyu oraya koyduydum ya.
Klips verir misin abi bir tane?
Dur vereyim.
Fatih abi bir dakika Fatih abi. Ya 50 kere diyor bir dakika işte.
Al reis.
İkinci yem gitti la.
Al al. İstersen var burada şey.
Yok ya.
Vibrasyon. Beyaz silikon at, beyaz silikon atmak ister misin?
Zaten param yok. Ha, Clips değil.
Şş. Beyaz silikon atmak ister misin?
Var bende.
Ağır kafa.
Ver atayım abi.
Aldı herhalde, balık aldı Sait. Dur şunu videoya çekeyim. Sen şunu... Sudak mı? Aferin aferin. Limit mi? Kaldır bir havaya. Normal ya, o kadar da büyük değil. Ver abi.
Biraz akıllı lan.
Dur.
Yılan deyince.
Silikon atıyor, silikon. Silikon atıyor, şey Keytech'e benzer. Kutuyu güzelce kapat kardeşim. Hüseyin. Çantayı da kapat. Ne oldu? Sonunda aldınız mı? İyi iyi. Çok da büyük değil ama iyi.
Keşke kafesi alsaydık yanımıza arabadaki.
İthal.
3 numara aldım Seyhan.
Evet, suya girdik arkadaşlar.
Sana bunu olmaz ya.
Kamera su geçiren.
Olmaz.
Su geçirmezdi normalde. Mikrofon takınca su geçiriyor.
Alttaki siyah kutunun da büyük lokalar var kanki.
Hakikaten la burası sıcakmış la. Şurası o.
Buraya geçince sıcak.
Şurası buz la.
He.
Ana derin la bura.
Gel gel böyle gel.
Yapma ya.
He böyle gel. Baba belime geliyor işte. 1 metre.
Senin boyun kaç?
1.73.
Ana. Abi. Sait ben gelemiyorum la. Göbeğime geliyor.
Ha gel gel bir şey olmaz. Şöyle gel şöyle gel.
Ora mı sığ? Ana la orası sığymış la. Lan.
Gel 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 şöyle gel. Ya bir derinleşiyor ondan sonra tekrardan şey oluyor.
O diyor kamera su geçirir la, mikrofon var ya.
O sakat o zaman kayarsın da gider o zaman.
İşte düşmememiz lazım. Düşersek kamera bozulur.
Orada bir çukur vardır da ondan sonra gelir ya. Yükseliyor.
Hah. Ha, kendime geldim şimdi. Ama benim boy kısa ya. Sait senden kısa.
Bir daha iki tane suda kaldık la.
<laughs> Ha, yükseldi la. Tamam.
Gel gel.
Tamam tamam. Burayı iyiymiş. Kapağı vurdu dayı. Nereden aldın? Ya Allah.
5-6 kere vuruş aldım. Birini aldık. Ondan sonra ardına 5-6 vuruş daha geldi. Ardına
Evet arkadaşlar suya girdik gördüğünüz gibi. <laughs> Arkadaş ya. Deli deli işler yapıyor sakat sakat. Yüzme de bilmiyoruz.
En fazla kulu kulu olursun.
Kulu kulu mu?
Açık mı kamera? Dön bana doğru bir.
Açık açık. Tamam git gör.
Dönme dönme. Ankaralı balıkçıdan herkese selamlar. Kanki Zoha gri Zoha olacak. Beyaz renkli Zoha alma. Fark etmez. Açık olsun.
Ha tabi. Gel gel. <laughs>
Allah küçüğü varsa büyüğü de. Küçüğü varsa büyüğü de vardır abi.
Ha varmış işte sudak.
Var abi sudak. Ben çok aldım bundan sudak.
Burada.
He.
Ben oğlum diyorum ya.
Şuraya geçiyorduk. Şuraya normalde şeydi. Şuraya... Aha burada alamadım ama.
Diyorum ya ikinci kez geldim diye. Bir geldik karanlık da hava. Atamadık doğru düzgün.
Asıl karanlıkta çıkıyor akşamleyin.
Atamadık ya işte. Siren miren çalıyordu. Evet. Fatih abi sonunda turnayı yakaladı.
Şey tuttum lan en sonunda.
Aha bak. <laughs> Helal olsun getir.
Tırıvırıyla aldım ha.
Tırıvırı değil bu.
Ne bu?
Vibrasyon.
Ya vibrasyon lan tırıvırı.
<laughs> Tırıvırı diyor.
Sonra mı aldı?
Lan yanlış anlayacaklar. Vibrasyon tırıvırı oldu. Hadi bismillah. Bak turna bu abi işte yakından gördün mü hiç?
Su tamam değil mi?
Küçük tabii canım. 40 santim bunun limiti.
Yerden mi geliyor?
Abi bunu incitmeden yavaşça indir aşağıya. Bunu salalım. Dur dur dur. Zaten salacağız seni hemşerim dur. Dur.
En sonunda lan.
Var mı başka balık?
Yok.
Sen aldın mı bunu?
Bir sazan var.
Ben orada kaçırdım. Bundan büyük geldi geldi vurdu kaç.
Heh. Evet, limit altı olduğu için salıyoruz. Git git kardeşim git. İstemiyoruz seni, git. Helal olsun. Zevki aldı mı?
Çok tutuyor.
Nasıl vuruyor? Ay. Abi seni var ya Köprüköy'e götürseydim var ya. Şöyle bir 40-50 santim alsaydın kafayı yerdin. Evet, yine vibrasyon iş yaptı. Ya. Bunu çantadan eksiltmeyeceksin abi. Bu çantada her zaman olacak. Benim favori yemlerim.
Ay. Ahret çıkmadı.
Aldım.
Aldım. Aldın mı? Çek bakalım canlı yayın.
Turna.
Bilmiyoruz, bakacağız.
Bıraktı la.
Vallahi mı? Yok, geliyor.
Yok, geliyor. Oo, yes.
Hadi bakalım.
Kafa atışından belli.
Hadi Hüseyin kardeşim.
Boşaldı abi. Aha geliyor.
Geliyor. Sana doğru geliyor olabilir. Bir de bakıyormuşsun yayın. Kelebek. Çek bakalım. Ne var yem olarak ne kullandın?
Senin silikonu.
Çek çek. Beyazı mı? Su, turna la. Turna turna. Gel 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 gel.
Abi hocam yavaş.
Ha. Zaten salacaktık. Hadi bakalım yoluna.
Aynen.
Senin bıraktın lan Fatih abi yoksa.
Ne bileyim lan.
14 gram. Aferin la, iyi seçim. Güzel renk. Bu da damın. Efset. Efset çalıştı.
Fatih abi.
Hadi hava devam. İki tane botlu var bak, botla girmişler.
Kaput diyeceğim diyordum ama.
Onları da gösterelim. Hava devam arkadaşlar.
Bizim sahte lan. Sedef mi abi şeyi? Zokası. Yok.
Bak gördün mü? Hüseyin.
Sedef beyaz değil mi?
Hüseyin.
Ben turna geldi lan.
Çıktı çıktı sahte.
Getir o sahteyi.
Abi de la. Çıkarttı.
Abi mi yakaladı?
He abi yakaladı. Aldın mı Hakan? Evet.
Evet, gördüğünüz gibi yine ufak geldi. Hava devam. Benim sevdiğim renk. Tam Efset. Evet, şimdi de sağ tarafa doğru gidiyorum. Gördüğünüz gibi uzaklaştım birazcık. Bir de buraları deneyeyim. Hep ufak turnalar geliyor arkadaşlar. Kelebek yavruları geldi. Bir merak ettim. Şu tarafa doğru bir gideyim dedim de. <clears throat> Arkadaşlar gitti gitti bir şey alamadı normalde de. Bir de gideyim ben deneyeyim dedim. Şimdi orası şöyle dönüyor biraz, su girdap biraz. Bütün gümüş yavrular, işte diğer yavrular hep o tarafta. Sanırsam yani diğer avcı balıklar ondan dolayı oraya toplanıyor. Buraya gelmemesinin sebebi olabilir. Bir de burası sürekli akıyor ama orası biraz daha durağan, sol taraf. Ondan da olabilir. Öyle hiç çok büyük bir turna alan veya sudak turna işte yayın alan görmedim.
Deniyorum bakalım ya. Şans. Buraya kadar gelmişiz. İkinci gelişim buraya ama dediğim gibi ilk defa ilk geldiğimde hava kararmıştı. Bir yerden gelip buraya uğramıştık. Akşam suyunu atalım dedik. Ama işte sirenler falan çaldı. Buradaki insanlar yukarı doğru çıkıyordu. Yani su, herhalde su bırakacaklarmış. Nereye takıldın? Ha, kurtuldun herhalde. Yeşil bir yer ya da ot vardı. Ha, buraya kadar gidebiliyorum. Buradan sonrası yok. Siren çalınca işte insanlar hep yukarı çıkmaya başladı. Sonra biz dedik bir açık yapalım. Niye siren çaldı falan. İşte dediler su bastılar buraya. Daha doğrusu kapakları açtılar. Ondan dolayı çıkıyoruz. Su yükseleceği için. Biz de girmedik. Hiç daha şu aşağıya inmedim. Şöyle dışarıdan gördüm burayı. Ama içeri girmedim. Hay gidelim, hay bugün gidelim, şu gün gidelim. Derken bugüne nasip oldu. Şükür güzel bir av oldu. Yani şu zamana kadar 5-6 tane turna aldım. Ama hep ufak. Kaçanlar falan oldu tabii. <clears throat> Vuranlar da oldu. Sudak kıyıya çekemedim hiç. Vuruşlar oldu. İşte küçük küçük böyle görüp de kamerayı açana kadar kaçanlar oldu. Ama çok dişe değer bir büyük sudak veya başka balık yok. En büyük yayında tahminim işte kaç 50 ya da 60 santim falandır. Kelebek daha doğrusu. Onu da Hakan aldı vibrasyonla. Evet, avımız devam ediyor gördüğünüz gibi. Bakalım, niyetimiz güneş batana kadar, hatta biraz battıktan sonra da kalabiliriz. Çünkü sudak hava kararınca da vuran bir hayvan. Zifiri karanlıkta da geliyor. Gelmişken deneyelim dedim ya. Ta Ankara'dan buraya geldik. Ha, siz de buraları görün diye açtım işte. Anlatıyorum. Durum nedir, nasıldır? İki tane botlu var gördüğünüz gibi. Şu beyaz botludakiler kelebek yakaladılar. Diğerinin bir şey yakaladığını görmedim ben. Hani yakalamış olabilir ama hiç dikkat etmedim. Sürekli akıp duruyor yani. Durağan bir yer değil. Hani botla gelsen çapayı bağlaman lazım. Hani bir koy falan da göremiyorum. Herhalde şöyle sazlık önlerine falan yapıştırmak gerekiyor. Kumluk yapısı sayesinde çakıl var. Çakıllar falan var. Sudağın tam yaşayacağı bir mekan. Yayın zaten Kızılırmak'ta var. Her yerinden çıktığı söyleniyor. Ha, bugün yakaladık ama hiç benim oltama kelebek de vurmadı. <laughs> Yani attığımız ortak solucan takımlarına vurdu. Hakan çekti, ben videoyu kaydettim.
İnşallah şöyle bir 90 santim veya üzeri bir yayın alırız. Niyetimiz o şekilde. Turna sanmıyorum burada böyle büyük turna olduğunu da. Bakalım ya, şans. Nasip. Ama verimli yani, şey değil o kadar. Yani geldiğimize değdi mi? <clears throat> Değdi sayılır. Yani hiç yoktan Allah'a şükür. Boş gitmedik veya işte hiç vuruş alamadan dönmedik. Çünkü bir ara geldik mesela Çorum'a. Çorum Kargı'ya gittik, işte oradan İskilip Köprü'ye falan gittik. Bayağı bir yeri gezdik bir önceki videolarda. Bir tane sabahleyin suda kaldık şöyle şu kadar. Onu da Sait aldı. Başka da akşama kadar hiçbir şey alamadık. Yani ondan iyidir. Ondan 100 kat 1000 kat iyidir şükür Allah'a. Bakalım şansına ne denk gelecek. Evet arkadaşlar, bugünkü Çorum Ambarcı Sudak yayın turna avı macerası burada sona erdi. Bugün çok şükür hem yayın hem sazan hem turna hem de sudak yakaladık. Alıkoyduğumuz bir tane iyi boy sazan, bir de sudak. Arkadaşlar daha atçıya devam ediyor. Hava kararmadan videonun kapanışını yapmak istedim. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup desteklerseniz sevinirim. Şimdiden herkese rast gelsin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.